Çok sevdiğim bir yazardan bir kargom var. Mı? Arkadaşlar şunun şunun güzelliğine bak. Mehsa sana bayılıyorum. Artık gerçekten ben Mehsa'nın hani en büyük hayranı falan olabilirim. Çünkü of, bu seri beni mahvetti. Durun açıyorum hemen. Şu defterine bakın. Ay ben bu ayrıcı görmüştüm. Durun kargamı hemen çıkaracağım. Ay şu kargayı saklayayım da ben defterimde kullanırım. Mehsa. Bunlar ne? Şu defterin güzelliğine bakın. Ah, ya uf Siracım. Kalbimi çok kırmazsın inşallah. Böyle içerisinden bir ayraç çıkıyor. Ve ben bu posterini görmüştüm. Elinde de Sirac'ın mektubu. Allah'ım. İnşallah çok ağlatmazsın beni ya. Elif'cim sen de hani fazla süründürme Sirac'ı. <laughs> Hani benim Sirac'a birazcık takıntım olabilir. O yüzden lütfen fazla süründürme. Hemen bu akşam okumaya başlıyorum. Çünkü çok güzel. Allah'ım bu seriye kavuştuğum için böyle hele üçüncü kitabına çok mutluyum. Hemen bu akşam okumaya başlıyorum. Bakalım neler olacak.